Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi sevgili balıklar, önümde gördüğünüz bu fincanı sizler niyetiyle kapattım efendim. Balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımızın Eylül ayı boyunca iş, para, kariyer durumlarıyla alakalı öngörüde bulunabilmeyi diliyorum. Umarım ki güzel şeyler duyarsınız. Umarım ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda. Sevgili balıklar, ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine çok güvendiğimi, her videomda söylediğim, çok sevdiğim, artık kendimden kabul ettiğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için 3 tane de melek kartı çekeceğiz ve bu süreçte ihtiyacınız olan enerjiyi bir de meleklerden almak isteyeceğiz. Dilerim ki melek kartlarımız da bu süreçte sizlere yardımcı olacak sevgili balıklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa Eylül ayı iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında mevcuttur. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Şimdi sevgili balıklar, biraz böyle içiniz kabarmış. Sanırım bir böyle yolunda gitmeyen ya da yolunda gitmeyen demeyelim de biz buna. İçinizi böyle hani sıkan bazı şeyler, bazı problemler sezinliyor gibisiniz. Yani aslında hissediyor gibisiniz. Örneğin çalışıyorsanız, çalışan biriyseniz iş yerinizde birilerinin hani açık açık bir şeyine maruz kalmış olmayabilirsiniz ama sanki arkanızdan dönen oyunları ya da ayağınızı kaydırma için yapılan bazı şeyleri hissederek kendi içinizi biraz doldurmuş gibisiniz. Şimdi hislerinizde yanılıyor musunuz? Mümkün mü bu? Yani balık burçları hislerinde zaten kolay kolay yanılmaz. Siz de yanılmıyorsunuz. Lakin şunu söylemek istiyorum ki içinizde bazı şeyleri çok büyütmeyin. Özellikle çalışanlar için konuşuyorum. Çünkü hissettiğim şey şu anda net olarak bu. Bakın arkadaşlar. İçinizi karartan o hislerden biraz böyle sıyrılmaya bakın. Evet, bunlar olmuyor değil. Evet, arkanızdan bazı dolaplar dönmüyor değil. Ama size bir zararı dokunur mu? Bence dokunmaz. Neden? Bunu net olarak böyle bu kadar net olarak söyleyebiliyorum. Çünkü Bakın burada bir melek kanadı var ki gerçekten açmış o kanatları üzerinizde sizi koruyor gibi. Yani ilahi güç zaten sizin arkanızda gibi arkadaşlar. O yüzden iş yerinde, çalışma ortamında böyle sıkıntılar hisseden sevgili balıklar, evet böyle şeyler belki oluyor ama bu durum sizi çok böyle kaygılandırmasın, endişeye düşürmesin. Çünkü bir zarar veremeyecek bu insanlar size, onu net olarak söyleyebilirim. Bunun yanı sıra güzel haberlerim de var. Şöyle ki bir kere alacağınız, üst üste alacağınız 3 tane farklı güzel haberiniz var. Bunu işsiz olan arkadaşlar eğer ki bir yerlere başvurular yaptılarsa, ki yapmadıysanız bence hemen yapın. Hatta ve hatta burası beni almaz, burası beni kabul etmez diye düşünmeyin. Çünkü orası gerçekten hiç belli olmuyor arkadaşlar. Güzel dönüşler alırsınız. Başvuru yapmış olan arkadaşların da bu süreçte o güzel dönüşleri alacağını düşünüyorum. Yapmamış arkadaşlar da bir an önce yapsınlar. Güzel dönüşler alma ihtimali yüksek. 3 tane peş peşe alacağınız haber. Bu bazılarınız için örneğin bu iş, para, kariyer bu konuları ilgilendirdiği için şuna da yorabiliriz elbette ki birine borç vermişsinizdir, alamıyorsunuzdur. Uzun zamandır peşinde koşuyorsunuzdur. O kişiden böyle bir haber gelebilir, ödemenizi yapabilir. Bir kredi başvurusunda bulunmuşsunuzdur, bu onaylanabilir. Bunun haberi gelebilir. Bir yeri satışa çıkarmışsınızdır, bunun haberi gelebilir. Yani 3 tane güzel haberiniz var ama özellikle işsizler için söylüyorum ki güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. O yüzden başvuru yapmayanlar mutlaka yapsınlar. Bakın yani bu kuş geliyor, bu kanadı açmış, bu çok da uzun sürmeyecek. Hele bir tanesi çok çok belki de bu açılımı <laughs> dinlerken gelmiş bile olabilir. Sevgili balıklar, bu beni açıkçası sizin adınıza çok mutlu etti. Şimdi bunun yanı sıra emek, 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 hep bunu söylüyoruz ya, gerçekten burada emek verdiğiniz bir durum var. Kendi işinizi yapıyorsanız ya da birinin yanında çalışıyorsanız orada ciddi manada insanüstü bir emek sarf ediyor gibisiniz. Ve belki de hani bir yandan da böyle ayağınızı kaydırmaya çalışanlar falan filan da dedik ya, böyle bir içinizde bir kabarmış dedik ya. Bu emeklerinizin bakın Eylül'ün belki de sonuna doğru karşılığını aslında almaya başlayacaksınız. Bu insanlar sizin ayağınızı ne kadar kaydırmaya çalışırlarsa çalışsınlar sizi koruyan bir melek kanadı olduğunu lütfen unutmayın. Çok etkileyici. İnanın ki tüylerim diken diken oldu. İnşallah da yanılmayız. Bunun yanı sıra iki farklı yol belirlemişsiniz kendinize. Bu para kazanmayla alakalı olabilir. Bu Kariyerle alakalı olabilir. Artık onu siz bilirsiniz. Sonuç olarak genel bir açılım bu ve ben genelliyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bu iki farklı yolun ikisi de açık efendim. Ben Eylül'de hatta Eylül'ün sonuna doğru birçok şeyin hayatınızda çok daha güzelleşeceğini düşünüyorum bu açılımdan sonra diyerek hemen şöyle tabağa bakalım hemen. Hemen tabağa bakalım. <laughs> Hemen ne demekse artık. Tabak akarken de tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Tabii ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Şimdi artık tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Şunu görüyor musunuz bilmiyorum ama o benim biraz canımı sıktı. Sevgili balıklar, nedir bu? Negatif enerjidir arkadaşlar. Üzerinizde bakın ciddi bir, yani siz ya birilerinin çok gözüne geliyorsunuz ya yıldızınız çok düşük olduğu için en ufak bir şeyden etkileniyorsunuz. Bilemiyorum ama ciddi manada bakın hani evinizi, işinizi, paranızı, belki aşkınızı etkileyecek kadar bir negatif enerjiniz var. Bu insanlar tarafından tabii hani beğenilmek ya da işte imrenilmek güzel bir şey ama sadece beğenildiğiniz için gelen bir negatif enerji gibi, yani nazar gibi de durmuyor, bilginiz olsun. Sanki bazı bir şeyler yapılmış geçmişte, belki ailenize, çünkü bir aileyi de ilgilendiriyor gibi, haneyi de böyle bir sarmış. Bazı sıkıntılar olabilir, ona bir baktırmanızı tavsiye ederim. Özellikle böyle ya benim hiçbir işim yolunda gitmiyor. Ben aslında para kazanıyorum ama nereye harcadığımı bilemiyorum. Ya da bir işe başlıyorum, her şey çok iyi giderken işte son anda bir sekteye uğruyorum gibi şeyler yaşıyorsanız bir baktırmanızı tavsiye ederim kendinize. Çünkü biraz böyle hani şahsınıza olmasa bile belki aileyi etkileyen, <clears throat> aileye yapılan ve dolayısıyla da sizi de etkileyen böyle bir negatiflik var gibi. Ben hani adını almayı çok sevmiyorum o tür şeylerin. Genelde nazar göz derim ama bunun bir tık üstü olduğunu da söyleyebilirim sevgili balıklar. Ama bu şu demek değil ki tabii ki güzel şeyler olmayacak mı? Olacak ama bu güzelliklerin devam edebilmesi için sizin bu negatif enerjiden arınmanız lazım. Yol planı, yani iş seyahati, gibi bir planınız varsa yine yolunuz açık görünüyor. Hatta iki kişi gideceksiniz gibi görünüyor o yola. Sizin için de hayırlı bir yol olur gibi duruyor diyerek ben artık kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar artık, öğrendiler ki çok uzatmam. Çok böyle burada dakika kasmak için uzun uzun konuşmam. Gördüklerimi en kısa <laughs> yoldan sizlere ifade eder. En net çıkanları yorumlar ve sonlandırırım. Evet, şimdi geldik melek kartlarımıza. Bu kartların enerjisine evet çok güveniyorum. Bunu da her zaman söylüyorum zaten. Şimdi bakalım bu süreçte sizlerin nasıl mesajlara ihtiyacı varmış? Melekler bize ne söyleyecek? Sizler niyetiyle şöyle bir karıştırıyorum ve kartlarınızı çekiyorum. İki tane geldi arkadaşlar. İkisini de alacağım. Ve kendimce yorumlayacağım. Bir kere bakın. İlk mesajınız rüyalarına dikkat et. Bu zaten sizin yine hislerinizle orantılı. Yani yüksek hislere sahip olan insanların rüyalarında bazı işaretler aldığını her zaman söyleriz ve buna her zaman şahitlik ederiz. Yine bu süreçte bazı işaretler alacağınızı rüyalarınızda size melekler söylüyor. O yüzden gördüğünüz rüyaları lütfen dikkate alın. Kafanızda yeni yeni yollar bakın planlamışsınız demiştim. Kafanızda yapmak istediğiniz şeyler varsa iş hayatınızla, para akışınızla, kariyer durumunuzla alakalı harekete geçin, korkmayın diyor size burada melekler. Siz o adımı atın, hatta önderlik edin. <laughs> Önderlik eden, ben bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Yine bir dilim sürçüyor, kusuruma bakmayın. Bunu yapın diyor. Böyle bir mesaj veriyor. O atmak istediğiniz adımları atar, önderlik ederseniz güzel sonuçlar alacağınızı söylüyor. Bence herkes şu anda kendi hayatına, kendi yaşam şekline göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki varsınız, iyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve bir sonraki videomda herkese yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.